Eskiden bundan 10-15 sene önce belki bir şirketten diğer şirkete geçmekteki en büyük motivasyonu adayların ücretti ya da terfiyen geçişlerdi. Ama şu anda bunların yanında çok daha önemli olan başka özellikler de var adayların bakmış olduğu. Bunlardan bir tanesi işveren markası. İşveren markası nedir? Aslında işveren markası o firmanın adaylar gözündeki ya da dışarıdaki insanların gözündeki kurumsal itibarıdır. Nasıl göründüğüdür. Bu da örneğin bir firma finansal açıdan güçlüyse, çalışanlarına yatırım yapıyorsa, sosyal anlamda önemli sorumluluklara sahipse, önemli sosyal sorumluluk projeleri gerçekleştiriyorsa, itibar sahibi bir firmaysa, şöyle düşünün, siz bir çalışansanız eğer şu firmada çalışıyorum, gururla söylüyor olmak, bu sizin için ücret gibi, yan haklar gibi aslında ekstra bir olanak. Sizin de itibarınızı yükseltiyor itibarlı bir firmada çalışıyor olmak. Bu açıdan artık adaylar çok fazla çalıştığı firmanın ismine de önem veriyorlar.